Herkese merhaba. Bugün çikolatalı kakaolu bir kurabiye yapıyoruz. Tatlı tariflerinde gramın önemini biliyorsunuzdur. O yüzden bir hassas teraziniz olursa işiniz daha kolay olacak. Yaklaşık iki yüz on gram kadar bir un tartıyoruz. Bunların yemek kaşığıyla ölçüsünü de aşağıya bırakacağım. Oradan da kontrol edebilirsiniz teraziniz yoksa. Sırayla bütün malzemelerimi bu şekilde tartacağım terazide. Önce sıfırlamam da gerekiyor tabii. Tabağın ağırlığı var biliyorsunuz. Şeker alıyorum. Toz şeker. Esmer şekerle toz şekeri, yani beyaz şekeri de karıştırabilirsiniz. O size kalmış. Bugün evde bu vardı. Bu tarifi bununla denedim. Toz şekerimizi de alıyoruz. Yaklaşık yüz elli gram kadar olacak toz şeker. Biraz daha eklersem olacak gibi. Biraz hassas çalışıyorum. Evet, oldu. Şimdi gelsin sırada diğer ayrıntılar. Kabartma tozunu direkt ekliyorum. Sonra vanilyayı ekliyorum. Hepsi hazır olsun diye aynı kabı kullanacağım. Vanilyadan sonra üzerine kakao ekleyeceğiz. Kakaoyu da yaklaşık yirmi gram. yirmi gram kakao ekledikten sonra biraz tuz ekliyorum. Yarım çay kaşığı kadar olacak. Terazimizi ka-, alalım kenara. Sonra yumurta kullanacağım. iki tane bu boylarda olursa iki tane. Büyük bir yumurtanız varsa bir tane de olabilir. Yumurtayı çırpıyoruz. Çırpılmış halde birazdan karışıma ekleyeceğiz. Sonra daha güzel karışmış oluyor. Yumurtayı da çırpıp kenara alacağım. Bütün tarif malzemeleri hazır olursa kenarda bir köşede yaparken işiniz çok daha kolay oluyor. Biraz çikolata kullanıyorum burada. Yaklaşık seksen gram. Biliyorsunuz şu çikolatalar altmış grama düşürüldü. Ben seksen gram, doksan gram, artık daha çok istiyorsanız daha çok da kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Çikolatayı ben dilimliyorum. Kendi bıçakla elimde dilimliyorum. İstediğiniz boyutlarda bunu yapabilirsiniz. İsterseniz rendeleyebilirsiniz. Ama ben böyle aralarında büyük parçacıkların gelmesini çok seviyorum. Eğer çikolata, e, bol bol olursa zaten fırından çıktığında biraz bekledikten sonra ılık halde kurabiye yediğiniz zaman o çikolatalar akışkan halde oluyor.
Çikolataları böyle parça parça olacak şekilde dilimliyoruz. Ben böyle irili ufaklı parçalar olacak şekilde tercih ediyorum. Yaptığınızda ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Sonra bir kap alıyoruz, çukur olsun. Burada yüz gram tereyağı kullanıyorum. Tereyağı oda sıcaklığında olursa işiniz biraz daha kolaylaşır. Çatalla tereyağını ezeceğim. Eğer tereyağını oda sıcaklığında bıraktıysanız mikserde kullanabilirsiniz bu aşamada. Ama çatalda işinizi görecektir diye düşünüyorum. Ben çünkü çatalla yapıyorum ve sorun yaşamadım. Biraz ezdikten sonra tereyağını içerisine toz şeker ilave edeceğim. Toz şekerle tereyağını güzelce böyle eze eze karıştırıyoruz. Dilerseniz eldiven de kullanabilirsiniz ama ben daha sonra eldiven kullanacağım. Bir eldivenle hızlıca da karıştırabilirsiniz. Çekimleri yaparken bana Miki isminde kuşum eşlik ediyor. O şu anda ötüyor tabii. Yağın burada iyice karışmış olması çok önemli. Çünkü kurabiyeyi pişirirken de sizin işinize çok yarayacak. Eğer yağ parçalanmazsa kurabiyenizin arasında soğuduğunda böyle toplanma gibi bir görüntüde oluyor. Eşit dağılmamış oluyor yani. Böyle iyice ezdikten sonra içerisine yumurtayı ekleyeceğiz şimdi. Çırptığımız o iki tane yumurtayı ekliyoruz. Yumurtayla güzelce bunu karıştırıyoruz. Buradaki karıştırma işlemi de çok önemli. Hepsinin birbirine eşit şekilde karışmış olması lazım. Ben birazdan eldiveni elime takacağım ve elimle böyle güzelce bunu karıştıracağım. Sonra bir kenarda ayrıca tarttığımız o kuru malzemeler vardı ya, onları ve çikolatayı içine ilave edeceğiz. Önce tabii iyice bir karıştıralım. Tereyağı güzelce ayrılsın birbirinden. Daha yumuşak bir yağ olursa buradaki işlem daha kolay olur. Şimdi eldiveni elime geçirdim ve başlıyorum iyice karıştırmaya. Kurabiyelerinizde tereyağı kullanırsanız lezzeti daha güzel olacaktır. Ben genelde tereyağı veya zeytinyağıyla yapıyorum. Margarin kullanmıyorum. Şimdi çikolata parçalarımızı da birazdan ekleyeceğiz içine. Çikolata parçalarını eklediğimiz zaman da o yağın dağılması biraz daha kolaylaşacak.
Ekliyoruz şimdi. İyice karıştırmamız önemli. Şimdi toz malzemeleri ekliyoruz. Bu tarz tarifleri yaparken aklınızda olsun, daima önce sıvıları güzelce karıştırmanız lazım. En son kuru malzemeler eklenecek. Kek yaparken de aynı şekilde. Önce daima sıvı malzemeler. Böyle bir karışım oldu. Bunun içine tarttığımız unu ekleyeceğiz birazdan. Bir hamur yapacağız. Bu kurabiye çok kolay. Aynı zamanda çok da lezzetli oluyor. Unu biraz daha arttırırsanız kurabiyenin gevrekliğini azaltmış olursunuz. Un miktarı da çok önemli. Öyle çok katı katı bir hamur olmaması gerekiyor. Çünkü fırın tepsisine dizdikten sonra fırında kurabiyeler böyle kendini bırakıyor. O yüzden çok katı bir kurabiye yaparsanız yerken de böyle kıyır kıyır kurabiye tarzı olur. Bu biraz daha brownie kurabiye tarzlarından. Böyle bir hamurunuz olacak elinizde. Şimdi bu hamuru bir streç film alıyorum. Uzun olabilir, kısa olabilir. Hamuru streç filmin içerisine koyduktan sonra silindir şekli vereceğim. Eğer siz burada daha büyük kurabiyeler istiyorsanız daha büyük bir silindir yapmanızı öneririm. Ama ben çok büyük kurabiyeler istemiyorum. Daha böyle bir tanesi hani bir çayın yanında bir tane olacak şekilde olsun istiyorum. Yaklaşık bir beş santim çapında bir şey olacak benimkiler. O yüzden böyle sarıyorum. Sonra ellerimin arasında silindirin daha muntazam olmasını sağlayacağım. Bu şekilde şekil veriyorum. Şimdi bunu alacağız. Buzdolabının buzlu kısmına atacağız. Bu hamurumuz buzdolabında donacak. Yaklaşık otuz dakika kadar buzlukta bunu bekletiyoruz. otuz dakika sonra kurabiye hamurumuzu alacağız ve şey, keseceğiz. Bir yağlı kağıt seriyoruz tepsiye. otuz dakika gelmiş geçmiş oldu. Çıkarttım buzluktan, açıyorum ve sonra bıçakla yaklaşık işte bir santim kadar dilimlere ayıracağım kurabiyeyi. Kurabiyenin şeklinin düzgün olmasına gerek yok. Direkt kesip tepsiye de koyabilirsiniz. Elinizde yuvarlak yaparak da tepsiye koyabilirsiniz. Çünkü bu kurabiye fırına girdiğinde zaten kendini bırakıyor.
İstediğiniz şekli verin. Böyle kendini bırakacak fırına girince. Bu şekilde ben dilimliyorum. Yaklaşık bir santim kalınlığında dilimliyorum. Bütün hamuru bu şekilde keseceğim. Kestikten sonra isterseniz böyle kenarlarını biraz daha düzeltebilirsiniz. Size kalmış. Fırından çıktıktan sonra zaten şöyle bir bardak çevresinde gezdirince de düzeliyor. Böyle tepsiye yerleştireceğim hepsini. O içinde görünen şimdi çikolatalar var ya, onlar böyle ılıkken akışkan formda oluyor. Çok ayrı bir lezzet katıyor. Ve biraz dondurmaya da benziyor görüntüsü tabii. Böyle şekil de verebilirsiniz. Bastırabilirsiniz üzerinden isterseniz. Ama zaten o kendi şeklini alacak fırına girince. Sonra fırınımızı ısıtıyoruz. Isınmış fırının içine yüz seksen derecede olacak şekilde kurabiyeleri gönderiyoruz. O soğuk kurabiyeler fırına girince hemen böyle bir form değiştiriyor ve bu şekilde fırında yedi altı dakika kadar pişiriyoruz. Kurabiyelerimiz hazır. Şimdi size birazdan içindeki o akışkan formunu da göstereceğim. Bir sürü kurabiyemiz çıkıyor. İsterseniz büyük büyük de yapabilirsiniz. Bakın açıyorum.
Bu akışkanlığı çok seveceksiniz. Teşekkür ederim.